Kurban niyettir, bolluk berekettir. Paylaşıldıkça çoğalan mutluluklar verir. Sağlıklı, mutlu, huzurlu nice bayramlara. Kurban bayramınız mübarek olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan'dan yakın arkadaşı, yakın arkadaşıyla birlikte özel akşam yemeğinden yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Boş zamanını her zaman olduğu gibi yakın arkadaşlarıyla geçirmeyi seven yakışıklı oyuncumuz sezon final çekimlerinden sonra güzel bir tatile çıktı ve en güzel tatil görüntülerinin en özel paylaşımlarını sizlerle bölüştü. Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.